Merhabalar. Bugün psikiyatri uzmanımız Kevser Hanım'la birlikteyiz ve daha önce söz verdiğimiz gibi gebelik ve lohusalık dönemindeki depresyondan ve duygu durum bozukluklarından biraz bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Kevser Hanım öncelikle.
Hoş buldum, merhabalar.
Peki Kevser Hocam, bizler genellikle rutin muayenelerimizde, gebelerimizde gördüğümüz ve kadınlarda daha öncesinde de adet dönemlerinde gördüğümüz aslında duygu durum değişiklikleri mevcut. Hastalarımızla bu konuyla ilgili konuşuyoruz, hormonlara bağlı olabileceğini ifade ediyoruz ama hastalarımız ne zaman depresyondan bahsedebilir, bir gebelik hüznü dediğimiz, lohusalık hüznü dediğimiz bir durum var, ondan bahsedebilir ve ne zaman psikiyatri hekimine başvurmalıdır?
Hı hı. Hı hı.
Bize bilgi verebilir misiniz rica etsek?
Gebelik zaten başlı başına değişken bir süreç. Hem hormonal hem vücutta oluşan değişiklikler hem bir yeni bir hayata hazırlanma süreci.
Hı hı.
Kişinin yeni bir kimlik edinme süreci, artık o anne kimliğini kabullenme, benimseme, yani tamamen bir hayat, yeni bir düzeni oluşturmaya hazırlık süreci aslında.
Hı hı. Evet.
Ve bu süreçte tabii ki bunlarla birlikte hormonların da etkisiyle, hormonların o büyük değişimiyle duygu durumda dalgalanmalar da oluyor. En çok gördüğümüz şey bu anlamda gebelerde gebelikten sonra oluşan annelik hüznü dediğimiz şey.
Hı hı.
Bu tam bir depresyon değil aslında. Burada tam bir depresyon tanısı koymuyoruz. Annelik hüznü neredeyse gebelerin %50'sinde görülüyor. Gerçekten oldukça sık görülüyor. Bu anlamda daha çok da bu net bir şekilde doğumdan sonra ortaya çıkıyor. Daha çok ikinci, dördüncü günler arasında ortaya çıkıp birkaç hafta içinde kendini sınırlıyor.
Hı hı.
Sosyal destekle birlikte hasta toparlayabiliyor. Burada görünen belirtiler neler oluyor en çok? Bir içsel huzursuzluk, sıkıntı hali, bir keyifsizlik, mutsuzluk, uyku düzensizlikleri, iştah düzensizlikleri, çok uyuma ya da az uyuma, çok iştah artışı ya da hiç iştahın olmaması gibi. Ama bunlar dediğim gibi çevreden gelen desteklerle de birlikte birkaç hafta içinde kendini sınırlıyor.
Hı hı.
Ne zaman depresyon diyoruz? En az 15 gün boyunca sürerse ve artık anne bebek ilişkisini etkileyecek derece semptomlar artmaya başlarsa ve sonrasında artık annenin bebeğe bakımının zorlaşacağı dönemler ortaya çıkarsa, annenin bebeğe sevgisini hissedemediği dönemler, bebek bakımını üstlenemeyeceği dönemler, çok yoğun mutsuzluk, karamsar düşünceler, yoğun bunaltı, huzursuzluk, kaygı düşünceleri eşlik ederse o zaman postpartum dediğimiz doğum sonrası depresyon tanısı koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun tanısı da zaten normal depresyon tanısı aslında.
Hı hı.
Sadece doğumdan sonrası olmasının nedeniyle postpartum depresyon diyoruz. Bu gebelik hüznünü de iyi hani bu anlamda takip etmek lazım. Gebelik hüznünün böyle %50 kadarı da depresyona dönebiliyor.
Hı hı.
Aslında son dönemde tanılarda şöyle, postpartum depresyon daha çok doğum öncesi de semptomların bir miktar başladığı, o doğum öncesi hormonal değişimlerle birlikte olan ve bir yandan da o yeni kimlik kabullenmesinin olduğu dönemde annenin üstünde olan duygusal değişikliklerle birlikte depresyon semptomları yavaş yavaş baş gösterebiliyor.
Hı hı.
Bu anlamda gebelik öncesinden alert olup hastanın bu anlamda şikayeti varsa, hastanın bu anlamda kendinde hissettiği bir mutsuzluk, keyifsizlik, işte gebelik hazırlık sürecin, doğum hazırlık sürecinde özellikle zorlanmaları varsa doğum sonrası için de takipte kalmak gerekiyor bu anlamda.
Hı hı.
Riskler neler? Belki onları konuşabiliriz.
Evet, onlardan bahsedebiliriz.
Genetik bu anlamda etken olabiliyor. Bir yandan işte ilk doğum olması, eğer tekrarlayan doğumsa daha önceki doğumlarda depresyon geçirilmiş olması, onun dışında annenin stresli bir dönemden geçiyor olması, sosyal desteğinin az olması, planlanmamış, istenmeyen gebelik olması, gebelik sürecinde gebeliği kabullenmenin zor olması.
Hı hı.
Bunlar risk faktörleri arasında daha çok da aslında sosyal desteğin yetersizliği en sık burada ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Tedaviye gelirsek, tedavide daha çok gebelik hüznünde zaten tam bir sosyal destek.
Hı hı.
Anneye de artık sen nasılsın? Hani bebek gerçekten orada çok önemli. Hani aylardır beklenilen,
Evet. Hı hı.
hayali kurulan, ilk göz bebeği artık o yani orada, ama bir yandan da anneyi unutmamak gerekiyor. Anneye sen nasılsın? Senin bir ihtiyacın var mı? İşte bebek uyuduğu sıralarda hadi sen de git dinlen biraz. İşte ya da işte anneanne ya da babaanne geliyor çoğunlukla bizim kültürümüzde zaten.
Hı hı.
Hadi biraz siz işte eşinle çıkın dolaşın, bebeğe ben bakarım gibi. Böyle sosyal destekler oldukça önemli. Daha sonrasında eğer ki bu dönem gebelik hüznü sırasında aşılamadı ve depresyona dönerse bu süreçte de tamamen bebek ve anne kâr zarar oranına bakıyoruz.
Evet.
Yani bebek için ve anne için nasıl bir tedavi planı gerekli? Yine sosyal destek başlı başına olmazsa olmaz. Bunun yanında şayet ki artık annenin işlevselliği azaldı. Hem kendi bakım ihtiyaçlarını hem bebek bakım ihtiyaçlarını karşılayabileceği durumlardan uzaklaşmaya başladı. Böyle dönemlerde de artık medikal tedaviye muhakkak başlıyoruz. Çünkü hastalık ilerledikçe ve tedavi geciktikçe hem bebek hem anne açısından Daha da hani zor oluyor.
Hı hı.
Bu süreçte bebek açısından da anne bebek bağlanma açısı da etkilenmeye başlıyor. O yüzden medikal tedaviler de ihtiyaç duyulduğunda tartarak iyi bir kar zarar oranı hesabı yaparak başlanabiliyor.
Hı hı.
Bu anlamda en çok gebelerimizin emziriyorum süte geçer mi? Bebeğime bir şey olur mu?
Evet.
Endişesi oluyor. Bunlarda da yapılan, yani dünya üzerindeki milyonlarca kişide yapılan çalışmalar sonucunda süte eser miktarda geçen güvenli ilaçlar mevcut. Ki burada da zaten yakın takip üzerinden ilaçları başlayabiliyoruz. Bu anlamda da hani çok çok büyük endişe, kaygı duymasınlar. Burada kararı tamamen hekime bıraksın hastalar. Şayet ki gerçekten bir depresyon tanısı koyarsa hekim ve tedaviye ihtiyaç duyarsa hekime tam olarak güvensinler.
Çünkü artık burada gerçekten sizler daha bu işin uzmanı olarak gördüğünüzde de ciddi hastane yatış boyutlarına gelebilen, yani kendi öz bakımını dahi ihmal edecek düzeye gelebilen, artık hani bırakın çocuğu emzirmeyi tamamen çocuğu reddedişe kadar gidebilen aslında ciddi tablolarla da karşılaşabiliyoruz.
Tabii. Hı hı. Aynen öyle. Hı hı. Yani çocuğu hani bir de postpartum psikoz dediğimiz durumlar var.
Yani ki hı hı, evet,
Bu durumlardan daha farklı ama gerçekten o dönemlerde artık çocuğu reddetme, çocuğu tamamen ignore etme, hatta çocuğa zarar verecek düşünce, duygu düşüncelere gitmeye kadar düşünce ve davranışlar gelişebiliyor.
evet. Hı hı, hı hı.
O dönemlerde muhakkak zaten tedavi sürecini hekime bıraksınlar.
Tabii yani benim de kadın doğum hekimi olarak gözlemlediğim şey gebelik boyunca anne bebeği taşıyorken anne el üstünde, ailenin el üstünde, işte anneanne, babaanne, yakınlar, kardeşler, birinci derece yakınlar ve eş annenin sürekli yanında, beraber geliyorlar tüm muayenelerde annenin sağlığı, rahatı, konforu her şeyden önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama doğum bitiyor ve doğum bittikten sonra kapıda bekleyen o büyük kalabalık bir anda bebeğe yöneliyor. Aslında orada annenin de bir ihtiyacı var. Yani doğum çok zor ve travmatik bir olay aslında. Yani her ne kadar bizim için fizyolojik kabul edip başında normal ifadesi olsa da burada daha önce doğum yapan hastalarımız da hani bilirler.
Hı hı.
Bu süreçte anne direkt kenara kendini geçmiş hissediyor ve direkt bebeğe yönelen bir orada ilgi var. Anne orada tamamen bir durumdan uzaklaşıyor.
Evet.
Ve bir de bebeğe bakım veren konumuna geçiyor. Yani hani hem kendi o acıyı yaşıyorken bir anda da tek başına peki ben bu bebeğe şimdi bakabilecek miyim, yetebilecek miyim duygusu da yani bizim kadın doğum hekimleri olarak zaten bunu direkt birinci planda gözlemlediğimiz, hatta ben zaman zaman hastalarımı yakınlarını en azından uyarırım.
Hı hı.
Hani bunu anne başardı. Hani öncelikle anneye de biraz gerçekten dediğiniz gibi destek önemli.
Hı hı.
Sizler de bu işin uzmanı olarak zaten gereken açıklamayı yaptınız.
Evet, yani ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Yani bu anlamda hani gerçekten o sosyal destek ve şeyi planlamak çok önemli. Bir de bir yandan herkes toplanıyor o ilk günlerde.
Evet.
Onu işte Bir süre boyunca, birkaç ay boyunca belki de sadece o ilk birkaç hafta içinde değil de anneye destek olacak şekilde planlamak, böyle herkesin aynı anda orada bulunması değil de bir ay anneanne gelir, bir ay babaanne gelir ya da artık başka kimler varsa aynen.
Evet. Enerjiyi bölerek ve daha uzun bir süreçte destek vermek.
Ve bir yandan da bu bizim kültürel özelliklerimiz hani çok ön plana geçiyor.
Hı hı.
İşte anneye işte şunu ye, şunu iç, sütün olsun, işte sütün yetmiyor, emzir falan gibi böyle direktifler çok fazla veriliyor ve bu anneyi çok fazla kaygıya sokuyor. Zaten anne dediğiniz gibi kendi içinde o şeyi yapabilecek miyim, yetebilecek miyim, bakabilecek miyim kaygısını zaten yaşarken bir de etraftan gelen direktiflerle oldukça o kaygı artırılıyor.
Evet.
O yüzden bu anlamda yani anneanneler, babaanneler, kardeşler anneyi daha çok rahatlatacak direktiflerde bulunsun. Yaparsın, sütün yeter. Zaten hekime kontrole gidiyorsunuz hem bebek açısından hem anne açısından. Bir sorun olduğunda zaten çocuk hekimi yeni doğan döneminde size bilgi verir, önerilerde bulunur, kilo alımı azlığı vesaire gelişim takibinde bulunur. Yani bu kadar çok kültürel olarak işte çok fazla gereksiz direktiflerde bulunmaya da gerek yok anneye. Bu da annenin kaygısını gerçekten çok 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 yükseltiyor.
Evet.
Daha çok anne daha sakin kalacak, başarabileceğini gösterecek. Onun da sizin için değerli olduğunu unutturmayacak, onun ihtiyaçlarını da sorgulayacak. Ona da nasılsın, iyi misin, bir ihtiyacın var mı diye soracak kişiler istiyor etrafında o dönemde olsalar. Bu anlamda destek zaten güzel oldukça çoğunlukla da o gebelik hüznü rahatlıkla, kolaylıkla atlatıyor ve depresyona dönme ihtimali azalıyor zaten.
Yani aslında var olan hayatımıza yeni bir birey ekleniyor.
Evet, yeni bir birey.
Tamamen hani yeni bir birey ekleniyor ve var olan gidişatı bozmadan yeni bireyi aileye katmaya çalışmak. Hani sanki onun bir mucizevi ortaya hani doğuşuyla her şeyin hayatı durdurması gibi değil de yani annenin ve babanın yaşantısını devam ettirecek şekilde hayata adapte etmek sanırım anne için daha önemli.
Hı hı. Hı hı.
Tabii başta bu konuda en büyük görev eşlere, sonrasında da anneanne ve babaannelere düşmekle birlikte tüm yakınlara düşüyor.
Aynen öyle. Tabii ki. Evet, aynen öyle. Bir sorun olursa da bu anlamda yani kendilerini anneler iyi hissetmezlerse muhakkak bir yardım almak için, en azından değerlendirmek için bu anlamda başvurmalarını öneririm.
Peki, çok teşekkür ederim Kevser Hanım bilgileriniz ve değerli vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman tekrar sonraki oturumlarımızda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.